Çiğ köfte lavaşlarından 4 tane alıyoruz ve onları ince ince erişte şeklinde kesiyoruz. Bu şekilde ince ince keselim önce. Çiğ köfte lavaşından size erişte tarifim bu kadar basit. Denemek isteyenlere kolay gelsin diyorum. Kırmızı erişte için bir tane pancarımız var. Pancarımızı soyuyoruz. Kırmızı pancar. Ve pancarımızı bir tane pancar kullanmamız yeterli. Pancarı dilim dilim yapıp suyun içine atıyoruz. Bu şekilde kırmızı erişte pişireceğiz. Şöyle eriştelerimiz. Pancarlarımızı tenceremize aldık. Bunu biraz kaynatacağız. Kaynayan suyun içine hazırlamış olduğumuz eriştemizden katıyoruz. Yumuşayıncaya kadar pişirelim.